Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Bugün sizlerle birlikte Discord tanıtıyoruz.
Sugar san sugar que eres pa la de tu meres. Te la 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 sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres pa la de tu meres. Te la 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 sugar san.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, ben ilk önce odaları tanıtayım. Müzik odamız, oyun odamız. Buralara gençler şöyle bir şey yaptık. Ee, Enes'te göstereceğim şimdi. Enes yetkini alıyorum. Gördüğünüz gibi.
Tamam.
Biz burada başkanız. Gençler açıklamada linki var.
Tamam.
Kesinlikle gelin. Discord'da indirmeyi unutmayın. TeamSpeak ile Skype'ın birleşimi bir uygulama gençler. Ee, zaten bir sürü YouTuber'ın da artık Discord grupları açmaya başladı. Ee, Enes şimdi, Enes'i şimdi biz yetkisini aldık. Enes. Kanka şimdi müzik odasından bir çık gir kanka.
Ne yaptın beni? Tamam. Oyun odası, bak video odası da kilitli bize, toplantı odası da kilitli benim için.
Şimdi evet gençler. Toplantı odası kilitli değil kanka. Orayı açarsın sen.
Kanka buraya girebiliyorum ama. Bak buraya kilitlememişiz.
Gençler e, video odası, edit odası, bunlar falan canlı yayın odası. A F K odasında gençler sadece mikiniz kapanıyor.
Geçebilirim. Geçeyim.
Sonra müzik odasına geçiyoruz gençler. En şu miklerini falan açar mısın? Müzik odasına geç. Müzik odasında da konuşamıyorsunuz gençler.
Müzikte de mi? Dur lan müzik.
Evet, müzikte de konuşamıyorsunuz.
Kanka müzik kilitli.
Nasıl?
Sana bana aile tagı vermedin mi? Aile muamelesi.
Ha, ben sana çevrim içi verdim kanka.
Kanka aile o tagı ver de ona da ona göre bakalım senden.
Tamam. Ee, şimdi şöyle bekleyelim Enes'e de. Gençler sizin e, tagınız geldiğinizde uykucu ailesi olarak olacak.
Böyle sarı bir şey gözükecek. Hatta sohbete yazayım nasıl gözüktüğünü.
Evet. Böyle.
Böyle bir şey gözüküyor.
Evet, böyle bir şekilde gözüküyor. Enes şimdi evet yukarıda yazıyor zaten.
Kuralları Bekir sen göster istersen.
Enes şimdi sen bir müzik odasına geçer misin?
Evet. Bak burada da konuşmak yasak, yine konuşamıyoruz.
Evet.
İkimizi açamıyoruz.
Evet. Ee, şimdi bir de şöyle bir e, rol, rol var. Enes şu anda bir dakika. Gençler videoda olduğundan birazcık kasıyor Discord'da yüzden. Ee, şöyle Enes'in yetkisini geri alalım. Rol ekleyelim. Buraya cezalı koyduk gençler. Bu cezalı rütbesi e, ceza alanlar için oluyor.
Neyse daha dur. Olmadı. Kanka şimdi sen hiç bu odaya giremiyorsun değil mi?
Ee, hayır girebiliyorum.
Hangi odası?
Oyun odasına, oyun odası ikiye bir de hatalı
Gençler biz onları ayarlayacağız. Bu arada e, geldiğinizde adınızda U P olması şart. Bunları moderatörlere duyuracağız. Onlar ekleyecek.
Gösterebilirim ben, dur. Kendi kiminkini bir değiştireyim.
Enes'in Enes kendininkini değiştirebiliyor mu? Değiştiremiyor mu?
Şu anda değiştir değiştirebiliyorum.
Enes sanırım önceden başkan olduğu için gençler şey oldu çünkü ceza rütbesinde.
Bak. Yok yok, alakası yok. Oyuncular da kendilerinkini değiştirebiliyor. Bak değiştirdim mesela.
Gençler cezalıyı biz biraz daha elleyeceğiz. Şöyle bir kapatalım. Neyse kapanır mısın? Ha. Şimdi rol ekleyelim. Gençler e, Zula ekibi var. Bu Zula ekibine katan, katılanlar için olacak. E, gördüğünüz gibi öyle bir mor bir şey. Enes'in bakın up Enes yaptı. Bu up up ne derseniz de uykucu P V P oluyor gençler. Enes
Efendim.
şu an gözükmedi ama neyse. E, ben video odasındayım. Bu arada nasıl konuşuyorsunuz falan derseniz gençler. E, Skype konuşuyoruz da ne oldu? Skype konuşuyoruz gençler. Ee, şöyle alalım geri yetkini.
Kanka biz bir şey yanlış yapmışız. Tabii videodan sonra söylemem gerekiyor.
Evet, videodan sonra söylersin. Gençler ekip M C'ye geçiyoruz. Ekip M C'de bastım ama. Ekip M C'de böyle lacivert bir şey. Geri alalım. Gençler başkanlar. Başkan zaten normal. Her yetkisi olan şey oluyor. Gençler böyle işte yetkili toplantı falan. He, her şey oluyor.
Kanka yardımcı adımız.
Gençler e, küfür etmek yasak Discord'umuzda. Yardımcı zaten yardımcı da yani yarısı falan açık oluyor başkanın yetkilerini. Küfür eden küfür etmeyin gençler.
Onu da göster, onu da göster bak.
Reklam yasak. Normal reklam yapan ceza alıyor. O ceza rütbesine kadar düşüyor. Botlarla uğraşmayın. Gençler botlarla uğraşmayın. Eğer bu U F botla. Gençler bu müzik botu siz ayarlıyorsunuz. Eğer uğraşan olursa e, Skype aşağıda zaten Skype'ımı vereceğim. Enes ben sana atarım o açıklamayı.
Tamam.
Botlarla uğraşmayın gençler. Uğraşanı da bana söyleyebilirsiniz Skype, Facebook veya Discord'dan. Artı on sekiz paylaşım yasak gençler. Yapan direkt ban yiyor. Winner da da ban yiyor direkt. Lan demek yasak gençler. Diğer
La ve lan, la da demek yasak. La ve lan.
evet la falan.
Ee, işte sonra argo yasak gençler. Mal, öküz gibi argo kelimeler yasak. Adınızı adam gibi koyun gençler. Biz uğraşmayalım ona. Adam gibi isim koyun gençler. Adınızda up olması şart. Bu moderatörler için geçerli. Ailemize saygı duyun. Saygı duymayan yabanlanıyor ya da engelleniyor. Ha işte engellediğinde at, atılıyor. Tekrar gelebiliyor ama. İyi, iyi oyunlar Uykucu ailesi. Biz de burada e, iyi oyunlar diyelim. Evet öyle Enes. Enes örnek attı. Onları siler misin? Ee, evet gençler, bir videomuz daha bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.